Umarım dizide güzel giden Ömer karakteri bir aşk adamı haline dönüşüp bu karakteri bozmaz. Çünkü geçtiğimiz bölümde Ceylin ile tanışan Ömer sanki Ceylin'den bir hoşlandı gibime geldi. Aslında bu durumun iyi bir yönü şu olabilir senaryo açısından. Ömer Ilgaz ve çevresindekilere bu sebepten dolayı zarar verme girişimlerinde bulunabilir. Ama yine de Ömer karakterinin olduğu gibi devam etmesi düşüncesindeyim. Dizi bitimi yapmış olduğumuz videoda Pars ile alakalı ayrılık haberini sizlerle paylaşmıştım ve maalesef bu karar kesin. Çünkü hala inanmayanlar var. Lakin dostlarım, Pars karakteri diziden resmen ayrıldı. Rıdvan gitti, Pars gitti, sırada Merdan var ve vedası en yakın isimlerin başında Merdan Dede geliyor. Pars'ın yerine Ilgaz başsavcı olacaktır diye düşünüyorum ve Rıdvan dahil gelin cinayeti senaryosundaki Balkan Mafyası senaryosu biraz daha devam edecektir. Merdan ne dedi Ilgaz'a? Sen üstlerine gittikçe daha fazla büyüyecek bu mesele tarzında laflar etmişti ve bu aynen böyle olacak. Ömer'den yeni hamleler gelecektir dostlarım ve Eyüp'ün hala Ömer'in adamı olduğu yönünde düşüncelerim var. Bakalım, bekleyip göreceğiz. Dizimizin senaryosunda değişikliklerin olacağını belirterek videomuza son verirken size bir video daha hazırlayacağım ve o videoda vereceğim bilgiler çoğunuzu şok edecektir. Sevgili dostlarım, aklınızdaki soruları ve düşüncelerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.